Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft Survival'ın ilk sezonunun 3. bölümünü çekeceğiz. Bu arada bir tane eklenti paketi attım. Birazcık garip duruyor. Böyle garip. Bir de arkadaşlar oyunda hiçbir yeri göremediğimizden dolayı, şeyden dolayı, nasıl diyeyim, karanlık olmasından dolayı gece görüş de bastım. Çünkü hem sizin için kötü bir görüntü oluyordu hem benim için. Bundan dolayı dediğim gibi yaptım. Aha şurada da. Bazı şeylerin de görüntüsü değişik. Hemen başlayalım. Zaten başladık. En son madendeydik. Madenden devam edecektik. Şu an devam edelim hemen. Çünkü madenden çok bir şey toplayamamıştık gördüğünüz gibi, böyle az. Şuraya mesela atayım ben bir gereksizleri. Bunu at, bunu at, bunu at, bunu at. Bunu at, bunu at. Bu neymiş? Bunu at, bunu at. Bunu da at. Andezit at. Granit at. Tamam. Altınımızı toplayalım. Bizim şu an asıl önemli olan şey arkadaşlar demir. Çünkü demirimiz 16 tane ve 16 tane demir cidden az. İki tane şey yapabiliyoruz sadece. O da kalsın ya, çok da lazım değil sonuçta. Şöyle bakıyorum. Şurada demir var. Hemen. Bundan önceki bölümde Creeper'larda bayağı şey yaşamıştık. O yüzden dikkatli olmam lazım. Aa, bir tane şansımıza pişirilmiş demirimiz var. Onunla da tabii ki de kürek yaşı yok. Şaka yapıyorum. Tabii ki de arkadaşlar kalkan yapacağız. Şöyle yemeğimizi yiyelim. Gizlice. Ama yani bunlar karanlık olduğunda da görebiliyor. O yüzden sıkıntı çıkabilir. İnşallah çıkmaz. Yok ki ya burada bir şey. Şöyle hemen koşalım. Diğer tarafa. İnşallah arkamdan gelmiyorlar. Bak nasıl geliyor, bak bak. Allah. Elimde blok da yok ki.
Git git. Tamam, şu altınlarımızı kazalım. Kapıma da dayandılar. 3, 2, 1. Şöyle bir bakalım. Burada bir şey yok gibi aslında ama. <gasps> Allah! Aga zombi öyle bir şey yaptı ki. Ne oluyor ha? Zombi öyle bir şey yaptı ki orada. Zombi yapmasaydı geçiyordum da. Burada mıydı ha? Hayır, hayır. Hata yaptım. Orada zombi bildiğin. İnşallah böyle inebiliriz. Tamam. Biraz bekleyelim. Canımız da olsun. Normaldeymiş. Easy yaptım. Yine yaratıklar doğuyor ama. Canın dolması çok uzun sürüyor. Şöyle birazcık bekleyeceğim. Tamam. Böyle böyle ineriz. Can dolacaksa artık. Hadi be. Ya bu can dolacağa benzemiyor. Çok var ya sanki. Tamam, yok. Bitti. Şimdi hangi tarafta, hangi taraftı? Bu taraf değildi sanki. Şu taraf mı? Bu taraf da değil sanki. Hangi taraf ya? Neyse. Hemen bakayım. Bu taraf değil. Şu taraf mı acaba? Bu taraf da değil. Şeyle kapatırdım bu taraf olsaydı.
Bu taraf da değil. Ne taraf ki oğlum o zaman? Şu taraf mı? Evet, bu taraf. Bir de bir tekrardan arkadaşlar gece görüşünü vereyim çünkü görüntüde sıkıntı olmasın. Şimdi biz hangi tarafa gitmiştik? Sanki şu tarafa. Evet. Hemen devam edelim. Şurada lapis varmış. Lapisimiz de yok demeyiz. Şuna ulaşamıyorum ya hiç. Ciddi misin? Nasıl bir şey? Oha! Arkadaşlar bu arada cidden bunu ben yapmadım. Koordinatları görüyorsunuz. CD de vereceğim. İsteyen gidip bakabilir. Kaç elmas vardı? Bir çankta şu ana kadar en fazla kaç elmas çıktı zaten? 2. Ama şimdi burası bir çark mı acaba? Yoksa birleşik 4 çark falan mı? Geliyor değil mi demir kazmayla? Aynen. Abi bu ne? Arkadaşlar bakın cidden burada gerçek söylüyorum. Dediğim gibi denemek isteyenlere CD ve sürümü vereceğim. İnanmayanlar olursa diye. Zaten koordinatları da görüyorsunuz. İsteyen gelip buradan bakabilir. 12 tane elmas. Cidden inanılmaz bir şey. Bir de elmasın yoğun olarak çıktığı bir yerde falan da değiliz yani. Daha adam gibi demir bulamadan elmas bulduk. Şurada bir tane daha var. Ama buna nefesim yetmez gibi duruyor. Hadi. Tam altında da yokmuş.
Şöyle bakıyorum. Galiba suyun altında çok çıkıyor yani. Hayvan gibi 12 tane elmas yani. Hiç az değil, öyle söyleyeyim. Neyse hemen devam edelim. İnşallah başka elmaslar da buluruz diyerekten. Aslında şu an elmas falan istemiyorum. Demir daha fazla işime yarıyor. Yani şansımıza 12 tane elmas. Yani elmas aramaya da çıkmamıştım aslında. Şuraymış. İskeletmiş. Aslında demir bir kılıcımız olsa iyi olacak. Creeper'larda bu sefer daha dikkatli davranacağım. Ben bunları nasıl... Hayır ya, lütfen. Ahmet sen çok iyi bir oyuncusun Ahmet. Ahmet sen bunu yaparsın. Tamam. Rahatladım ya. Şu köylü zombi mi? Evet. Neyse, zombi falan bizim umurumuzda değil. Demir toplayacağız. Kılıç da kırılmak üzere, bir yere geçelim. Ya kardeşim gelme bak. Bir öleyim var ya. Hepinizi öldürürüm ha. Sen ta oradan nasıl görüyorsun beni ya? Sen buralara nereden geldin? Bence bir kılıç yapalım çünkü kılıç yapmazsak öleceğiz yani. Elmastan bir kılıç yapacağım. En iyi şekilde. Evet, biraz fazla harcadık ama yine de bence sıkıntı yok.
Demirleri toplayalım. Orada birkaç tane daha var demir. Onları da toplayacağım. Burası da bayağı varmış ha. Tamam. Şuralarda falan biraz daha vardı. Sanki. Evet. En iyisinden de bir kılıcımız oldu. Çok iyi oldu. Bakalım şuralara da. Videoyu 16. dakikada ya da 15. dakikada eve çıkmaya başlarız. 16. dakikada artık videoyu bitiririz. Asıl sorun hiç kömür bulamıyoruz yani. Kömür ama çok lazım olan bir maden. Şöyle inelim. İyi ki inmişim bak. İyi ki bana vurmuşsun iskelet. Yokmuş zaten. Bakalım burada da yok. Hala sıkıyor ya bu da. Of. Vuruyor da. Ben insanı kendi silahıyla öldürürüm. Birazcık bakalım. Ondan sonra eve çıkalım. Şu creeper mı? Heh. Ölelim. Hı. Oh! Gezgin tutacak. Sen insanları dolandırıyorsun. Ben de seni dolandıracağım. Kal burada. Çok güzel. İnsanları da tutsak ettiğimize göre bu bölümde ve bayağı da maden bulduğumuza göre 14 tane elmas, bir de üzerine kılıcımız da var. Bu bölümü burada bitirelim. O zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şu eşyalarımı koyayım.
Birazcık düzenli koyacağım. Neyse. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.